Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya, Hollanda'ya doğalgaz sevkiyatını durdurdu. Gazprom'dan yapılan yazılı açıklamada, Hollandalı doğalgaz şirketi Gasterra'nın, Rus gazı sevkiyatı için ruble cinsinden gerekli ödemeyi yapmadığı belirtildi. Rus gazı için ödemelerin bir Nisan itibarıyla rubleyle yapılması gerektiğine işaret edilen açıklamada, söz konusu ödemeyi yapmayan Hollanda'ya gaz sevkiyatının bugün tümüyle durdurulduğu kaydedildi. Gasterra'dan dün yapılan açıklamada, Gazprom tarafından otuz bir Mayıs ve mevcut kontrat tarihinin bittiği bir Ekim arasında tedarikin durdurulmasının iki milyar metreküplük doğal gazın alınmayacağı anlamına geldiği ifade edilmişti. Gazprom, daha önce rubleyle ödeme yapmadıkları gerekçesiyle Polonya, Bulgaristan ve Finlandiya'ya doğalgaz sevkiyatlarını durdurmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.